93 günlük tarihi bir yolculukla Norveç'in Tønsberg kentinden İstanbul'a gelen Viking gemisi Saga Farmann, sergilendiği Rahmi Koç Müzesi'ne veda etmeye hazırlanıyor. Ekim ayının sonunda müzeden ayrılacak gemi, Şehir Hatları Haliç Tersanesi'nde bakımlarının yapılmasının ardından Akdeniz'e yelken açacak. Türkiye'nin ulaşım, endüstri ve iletişim tarihindeki gelişmeleri yansıtan ilk ve tek sanayi müzesi olan Rahmi Koç Müzesi, Viking gemisi Saga Farmann'ı yolcu ediyor. Norveç'in Tønsberg kentinden 29 Nisan'da yola çıkan gemi, 3500 kilometre yol kat edip 100'den fazla kanal geçerek 1 Ağustos'ta İstanbul'a ulaştı. 93 gün süren yolculuğunun ardından Rahmi Koç Müzesi'nin Haliç kıyısındaki limanına demirleyen gemi, 15 Ağustos'tan bu yana ziyaretçilerini ağırlıyor. Denizcilik tarihinde derin izler bırakan Vikinglerin 1000 yıl önce kargo gemisi olarak kullandığı düşünülen 20 metrelik Klosta isimli geminin rekonstrüksiyonu olan Saga Farmann yelkenlisi, müzeden ayrılmasının ardından tersane bakımlarının yapılmasıyla Akdeniz'e yelken açacak.